Sümer Kral listesinde Akad Hanedanlığı kuruluşundan şu şekilde bahsedilir. Uruk silahla vuruldu. Krallık Agade'ye geçti. Hurma bahçıvanının evlatlığı, sonraları Kiş kralı Urzababa'nın sakisi olan Sargon kral oldu. Agade'yi kurdu ve 56 sene idare etti. Urzababa'nın sakisi iken rütbe kazanıp komutan olan Sargon'un ilk siyasi atılımları, Lugalzagesi'nin Kiş'i almasını engelleyerek onu mağlup etmesi olmuştur. Güney Mezopotamya'dan Nippur'a kadar Ur, Uruk ve Larsa şehirlerini ele geçiren Sargon, Agade'de yeni bir şehir kurarak Tanrı'nın kapısı anlamına gelen Babu İlum adını vermiştir. Urzababa ve Kiş krallığını nasıl ortadan kaldırdığı ile ilgili net bir bilgi elde edemesek de, Naram-Sin dönemine ait bir buluntuda bu dönem Atam Şarrukenu Uruk şehrini yıktı. Kişlilerin hürriyetlerini verdi. Burunlarındaki halkaları ve ayaklarındaki zincirleri kırdı şeklinde ifade edilir. Mezopotamya'da siyasi birliği sağlamasıyla kendisine Şarkişşati yani Dünya Kralı ünvanını veren Sargon, yaptığı batı fethiyle önü alınamaz bir şöhrete sahip olmuştur. Dünya tarihinin bilinen ilk imparatorluğunu kurarak kendisinden sonra tahta çıkacak oğulları Rimuş Maniştusu'ya büyük bir devlet mirası bırakmıştır. İki kardeş de bu mirasa katkı sağlayacak etkin hamlelerde bulunamayarak egemenlik süreleri boyunca isyanlarla baş etmeye çalışmış ve taht süreleri çok uzun sürmeyerek ikisi de kısa bir arayla suikasta kurban gitmiştir. Fakat Rimuş'un oğlu Naram-Sin adından çokça söz ettiren bir kral olabilmeyi başarmıştır. Anadolu Krallığı'nın koalisyonlarını da yenerek imparatorluğun sınırlarını gitgide genişleten Naram-Sin, tıpkı dedesi Sargon gibi ilkeli bir asker olmuştur. Akad Devleti Mezopotamya'da yeni bir devlet modeliyle birlikte yeni bir kral tipini ortaya çıkarsa da büyüklüğüne ve ihtişamına rağmen yıkılmaktan kurtulamamıştır. Yıkılmasının birden fazla sebebi vardır. Bunlardan ilki, devletin içinde çok fazla etnik kökene sahip milletin bulunması ve bu durumun zamanla anlaşmazlıklara yol açmasıdır. İkincisi, Akadlıların ihtişamı karşısında geri plana atılmış Sümerlerin bağımsızlık için fırsat kollamasıdır. Üçüncü ve en önemli nedense dağ kavimlerinin göçleridir. Naram-Sin zamanında hareketlenen ve Akadlıların sonunu getiren kavim Gutiler, Naram-Sin'in Nippur'daki Enlil mabedini yağmalatması üzerine Sümerlerin büyük tanrısının intikam alabilmek için kendilerini yaşadıkları dağlık bölgeden aşağıya indirtmesiyle göç etmeye başlarlar. Bunun sonucunda Gutiler, Enlil ve diğer Sümer tanrıları yardımıyla Akad devletinin sonunu getirmiştir.
Çoğu konuda tarihteki ilk örnek diyebileceğimiz ve eşi benzeri olmayan stratejilerle donatılan Akad İmparatorluğu'nun kurucusu Kral Sargon'un başarıları, insanüstü faaliyetler olarak nitelendirilerek doğumundan ölümüne kadar tüm hayatı efsanelere konu olmuştur. Şimdi Sargon'un hayatı ve doğum efsanesini detaylı inceleyeceğiz. Mezopotamya mitolojisine konu olabilen kralların dindarlığıyla öne çıkmış ve halkın saygısını kazanmış olduğu bilinmektedir. Bu duruma verilebilecek en iyi örnek Akad Kralı Sargon'dur. Akad İmparatorluğu'nun ilk kurucusu olan Sargon, kral meşrudur, gerçektir anlamındaki Şarukin adıyla anılır. Uruk Hanedanlığı'nın son kralı Lugalzagesi'yi yenerek Sümerlere resmi olarak son vermiş ve hem Akad Hanedanı dönemini başlatmış, hem de kendisinden sonra Sargon dönemi olarak bahsedilmesini sağlayan önemli bir kral haline gelmiştir. Annesinin rahibe, babasının kimliğinin ise belirsiz olduğunu, eşi Taşlultum'dan Enheduanna adında bir kızı ve en az 4 oğlu olduğunu bildiğimiz Sargon'un doğumuna ilişkin verileri, Asurca Babilce metinden ele geçen kendi ağzıyla yazılmış tabletten elde ediyoruz. Sargon, güçlü kral, Akad kralı, bu benim. Benim annem bir rahibeydi. Babamı hiç tanımadım. Babamın kardeşleri yükseklerde yaşardı. Benim şehrim Fırat kıyılarındaki Azupiranu'dur. Benim annem rahibe, bana gebe kalmış, beni gizlice doğurmuş, beni hasır bir sepete koydu, kapağını su geçirmez yaptı. Beni sulara, yüksek nehire verdi. Nehir beni doğurdu. Akki'ye bahçıvan getirdi. Bahçıvan Akki kovasını indirirken beni kaldırdı. Su çekici Akki beni evlatlık oğlu gibi büyüttü. Su çekici Akki bahçesine koydu beni. Bahçıvanken İştar bana sevgisini verdi. Ve 56 yıl krallık yaptım, hüküm sürdüm. Siyah başlılara kurallar koydum, hükmettim ve onları yönettim. Bu tablette de anlatıldığı üzere rahibe annesi Sargon'u doğurup ziftle kapattığı sepetin içinde Fırat'a bırakır. Bahçıvan çocuğu bulur ve sahiplenip büyüterek onu da bahçıvan yapar. Tanrıça İştar, bahçıvan çocuğu seçerek Kiş Hanedanı krallarından Ur-Zababa'nın hizmetine girip rütbe kazanarak saki olmasını sağlar. Önceleri saray görevlisiyken yükselip kral olmayı başaran Sargon, bir nevi küllerinden doğmuştur. Sargon, Ur-Zababa'nın hizmetindeyken saygınlık kazanmış ve tanrıların kararıyla yönetici olarak tanınmıştır.
Büyük bir kıskançlık ve çeşitli entrikalar sonucu iki kez tuzak hazırlanma girişiminde bulunulsa da bu çabalar işe yaramaz. Sargon, Sami krallıkların öncüsü ve yaklaşık olarak 200 yıl tarih sahnesinde yer alan Akad İmparatorluğunu kurarak yönetimi devralır. Doğum efsanesi dışında Urzababa'nın hizmetine girip sakilik yapmadan önceki yaşantısı hakkında herhangi bir bilgi edinemediğimiz Sargon, kendisinden önce kralları ve dini liderleriyle bağımsız halde var olan Mezopotamya ve Sümer şehir devletlerini fethederek bu fethi bu kadar büyük ölçekte yapabilen ilk kraldır. Kiş sarayındaki görevine nasıl getirildiği konusu gizemini korusa da, bulunduğu dönem içerisinde krallar için Kiş'in önemini göz önüne aldığımız zaman saray görevlisi olması, onun krallığının meşruiyetine vurgu yapmak olabilir. Yakın Doğu efsanelerinde çokça yer verilen ilahi rüyalara Sargon örneğinde de rastlarız. Yükselişinin adeta müjdelendiği anlatılan bu rüyalar sonucu Urzababa'nın sonunun geldiğini ve bu sonun Sargon'un elinden olacağını düşünmesine sebep olmuştur. Sargon, önce çok muhtemel bir isyanla başa geçerek hakimiyetini ele aldığı Kiş kentini ve daha sonra sırasıyla diğer Sümer kentlerini ele geçirmiştir. Düzenli ordusuyla birlikte doğudaki Elam ülkesini, Kuzey Suriye'deki Mari ve Halep'teki Ebla'yı kontrol altına almasından anlıyoruz ki, Akatlılar merkezlerinden uzak bölgelere sefer yapabilen bir halk. Doğruluğu tartışmalı olmakla birlikte Mısır El Amarna, Kültepe ve Boğazköy'de ele geçen Savaşın Kralı isimli belgelerde Sargon'un seferlerinin yalnızca Amanos'la sınırlı kalmadığını, Anadolu, Kıbrıs ve Girit'e ulaştığını, buradan da Acem Höyük'e sefer düzenleyerek Sargon'un Orta Anadolu'ya sefer düzenleyen ilk kral olduğunu bilmekteyiz. Her ne kadar buluntuları günümüze ulaşmamış olsa da yazıtlardan bildiğimiz Agade başkentini kuran Kral Sargon, kendine saray tanrılar içinse tapınak inşa ettirmiştir. Doğumundan elde ettiği başarılara dek hep tanrıların yardımını alan ve böylelikle halkı arasında saygınlığı fazlaca artan tarihi bir figür olarak 56 yıllık saltanat süresinde Sargon, bilinen 34, bilinmeyen sayısız savaş yaparak geniş topraklara yayılan fetihleriyle adından bolca söz ettirmiştir. Korkusuz ve mücadeleci karakteriyle ilk dünya hakimi olarak bilinmiş ve eski Önasya'nın siyasal gelişimine katkı sağlayan Dünya İmparatorluğu ve Tanrı Krallığı gibi kavramların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bunca fetih sonrası bu kadar geniş bölgelere yayılan halkların kontrol edilememesi sonucu, devletin merkezindeki kentte bile isyanlar çıkarak Sargon'u son zamanlarında zorlayan bir süreç yaşanmış, kendisi kısa bir süre sonra vefat etmiş ve tahtına oğlu Rimuş geçmiştir.
Burada diğer kahramanımız Musa'nın hayatını inceleyeceğiz. Hakkında yalnızca Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'le bilgi edinebildiğimiz Musa, ikisi de Levi soyundan olan Amram ve Yokebed'in çocuğu. Tek tanrılı dinlerin ilk peygamberi olan İbrahim'in 6. kuşaktan torunu ve Kur'an-ı Kerim'de ismi en fazla geçen peygamberlerden biridir. Yahudiler için de Müslümanlar için de çok önemli bir peygamber olan Musa, bu iki dinin kutsal kitaplarında minimal farklılıklar olmakla birlikte benzer anlatılmıştır. Mısır kraliyet tahtına çıkan yeni kral, İbranilere soylarının devam etmemesi ve böylece yönetimi ele alamamaları amacıyla türlü eziyetler eder fakat çabaları karşılıksız kalır. Son çareyi doğan erkek çocuklarının katledilmesinde bulur. Firavun erkek çocuklarının öldürülmesinden sorumlu olan ebelerin görevlerini yerine getirememeleri nedeniyle çocukların Nil nehrine atılarak yaşamlarına son vermelerini emreder. İşte tam da bu dönemde hikayeye göre Amram ve Yokebed'den çok güzel bir erkek çocuğu dünyaya gelir. Bir süre öldürülmeye kıyılamayarak annesi tarafından saklanan bu bebek, büyüdükçe fark edilme korkusu sebebiyle nehre bırakılır. Üzeri zift ve katran kaplı hasır sepetle Nil Nehri kıyısına bırakılan bebek Musa'yı yıkanmak için nehre giren Firavun'un kızı bulur. Çocuğa acıdığı için süt nineye emanet ettiği bebeği büyüyünce evlat edinen Firavun'un kızı ona Musa adını verir. Firavun'un sarayında büyüyen ve hem yetiştirilmiş hem de kendini yetiştirmiş olan Musa, hem çeşitli bilim dallarında başarısını kanıtlamış hem de sosyal ilişkileri gelişmiş halktan bir kişi olarak kaynaklarda örnek ve kültürlü betimlenmiştir. Bu yetenekli ve çalışkan kimliğinin bir sonucu olarak kendisinin yerine geçeceğini düşünerek Firavun'u korkutması ve Musa'nın yanlışlıkla bir Mısırlıyı öldürmesinin duyulmasının ardından hakkında Firavun tarafından katline karar verilmiştir. Bunu öğrenen Musa canını kurtarabilmek için Medyen'e kaçar. Medyen'deyken bir kuyu başında koyunlarına su vermek için bekleyen kahininin kızlarına yardım eder ve bu yardımdan etkilenen kahin Musa ile tanışmak ister. Bu tanışma sonucunda Musa ile kızı Tsippora'yı evlendirerek aile kurmalarını sağlar. Bu evlilikten Gerşom ve Eliezer adında iki erkek çocuğu dünyaya gelmiştir. Elçilerin İşleri kitabında belirtildiği üzere Musa yaklaşık 40 yıl Medyen'de kalır. Bir gün kayınpederinin koyunlarını güderken Tanrı Dağı Horev'e ulaştığı esnada alevlenmiş çalılar gören ve kontrol etmek amacıyla yanına giden Musa, Tanrı ile konuşur. Doğrudan kendisiyle konuşan Tanrı, İsrailoğullarının Mısırlı zulmünden kurtulabilmesi için yardım eli uzatmak amacıyla Musa'nın görevlendirildiğini söyler.
Hatta Musa'ya asasının yılana dönüşebileceği ve koynuna soktuğunda elinin bembeyaz çıkabileceği gibi mucizeler bahşeder ki, böylece hem halkı Musa'ya karşı güven duysun ve Rablerinin onların yanında olduğuna emin olsun, hem de Firavun'un gözü korksun. Ağabeyi Harun'un da Tanrı tarafından görevlendirilmesi üzerine Firavun'la görüşmek için Mısır'a doğru yola çıkarlar. İsrailoğullarından ileri gelenleri etrafında toplayan Musa ve Harun, Tanrı'nın Musa'ya verdiği mucizeleri görmesini sağlar. Bunun üzerine Tanrı'nın kendileriyle ilgilendiğine ve çektikleri sıkıntıyı görüp işittiğine ikna olan halk eğilip tapınır. Mısır'a asıl gelme sebepleri için Firavun'un huzuruna giden Musa ve Harun, Firavun'u bir türlü ikna edemez. Öyle ki İbranilere daha çok zulmetmesine ve bunun sonucunda Musa'ya karşı cephe almalarına sebep olur. Firavun'la bir çözüm yoluna varamasalar da Tanrı'nın verdiği söze itimat ettikleri için Musa ve kardeşi tekrar Firavun'un karşısına çıkar. Bu sefer asasındaki mucizeyi ona göstererek inandırmaya çalışır. Fakat çabaları sonuçsuz kalır. İkna olmayan Firavun ve halkının başına 10 bela gelir. Kan belası, sivrisinek belası, kurbağa belası, at sineği belası, hayvanların ölümü, dolu belası, çıban belası, çekirge belası ve karanlık belası. Hala iflah olmayan Firavun, Tanrı tarafından hem hayvanların hem de insanların yeni doğanlarının öldürülmesi sonucu Musa ve kardeşiyle görüşme kararı alır. Onlara İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmalarını söyler. Bunun sonucunda Musa, ağabeyi Harun ve İsrailoğulları Sukkot'a doğru yola çıkarlar. Zafer kazandığını düşünen Musa ve halkı yanılmıştır. Zalim Firavun ve görevlileri onların peşine takılarak huzur vermez. Bu durum karşısında Tanrı tarafından bahşedilen mucizesiyle asasını uzatarak Kızıldeniz'i yaran Musa, halkının güvenli bir şekilde denizin ortasından geçerek kurtulmasını sağlar. Geride kalan Firavun ve görevlileri ise suda boğulur. Bu vakadan da kurtulan İsrailoğulları, Sina çölüne vararak Sina Dağı karşısında konaklar. Tevrat'ta hayatımın ilk 40 yılı Mısır'da, ikinci 40 yılı Medyen'de ve üçüncü 40 yılı ise çölde geçen Musa, çöle geldiğinde Tanrı'nın huzuruna çıkarak 10 emiri alır. Sina Dağı'nda 40 gün kalması, halkının kendisinden umudu kesmesine ve tapınmak için altından bir buzağı heykeli yapmalarına sebep olur. Üstelik buna Harun da dahil edilir. Dağdan indiği zaman karşılaştığı manzaraya çok sinirlenen Musa, Tanrı'dan kendisi, abisi ve halkı adına af diler. Tanrı'nın affına nail olarak tekrar Sina Dağı'na çıkar.
Kavmiyle birlikte kaldığı Sina çölünden çıkış yaparak Paran çölüne geçer. Buradan Kenan ülkesine gitmek için gerekli hazırlıkları yaparken, kavmin bu yolculuğa karşı çıkması sonucu Kenan ülkesi kendilerine 40 yıl yasaklanır ve bu süreçte çölde kalmaları emredilir. Tevrat'ta bu yasaklamanın sebebi Musa'nın kayadan su çıkarma mucizesi sonucu kardeşiyle birlikte kendilerini üstün görmeleri olarak gösterilir. Kavminin huzuru için çabaladığı ve onca zorlukla baş ettiği yıllardan sonra Musa 120 yaşında Moav'da ölür. Mezarının yeri ise hala bilinememektedir. Bu bölümde iki kahramanın doğum efsaneleri ve hayat hikayelerindeki benzerlikleri incelemek istiyorum. Doğum efsanesinde babanın olmayışı aslında tarih boyu çoğu efsanede karşımıza çıkmıştır. Bu durum, kahramanın sıradan insanlardan farklı olduğu düşüncesine vurgu yapılmak için olabilir. Tanrı veya farklı bir canlı tarafından hamile bırakılan bir annenin doğumu gizemli ve çocuğu elbette ki özel bir kişilik olacaktır. Bu duruma örnek en çok bilinen örneklerden biri olan İsa ve doğum efsanesi verilebilir. Bunun dışında hem Yunan mitleri hem de Orta Asya mitlerinde babasız doğum örneği görülür. Kutsal metinlerdeki birçok kaynaktan elde ettiğimiz verilere göre çoğu kahramanın annesi soylu veya kutsanmış bir aileden gelmektedir. Sargon'un annesinin de tabletten elde ettiğimiz verilerle rahibe olduğunu biliyoruz. Tıpkı Musa'nın annesinin soylu olması gibi. Yine bunlara ek olarak Meryem'in rahibe gibi Tanrı'ya hizmet vermesi veya Romulus ve Herakles'in annelerinin rahibe olmasını örnek verebiliriz. Annenin rahibe veya soylu bir aileden gelmesi hem Sargon hem Musa örneğinde gördüğümüz gibi Tanrı'nın yardımıyla hayatı boyunca başarılı olan seçilmiş kahramanların saygınlığının artmasına sebep ve önayak olmuş olabilir. İki kahraman da bebekken hasır bir sepete konularak kutsal olarak atfedilen nehir, ırmak gibi bir mekana bırakılır ve kaderine terk edilir. Sargon'un annesi rahibe olması sebebiyle bir günahı gizler gibi çocuğunu doğaya emanet ederken, Musa'nın annesi çocuğunun canının alınmasını istemediği için onu doğaya emanet eder. Sonuç olarak ortada bir tehdit vardır ve bu yola başvurulmuştur. Sepet içinde doğaya bırakılan kahraman motifine ilk örnek Sargon olarak bilinse de son olmamıştır.
Hititlerde Kaniş kraliçesinin çocuklarını Kızılırmak'a bırakması, üstteki örnekte yer verdiğimiz Romulus'un kardeşiyle birlikte Tiber ırmağına bırakılması ve Perseus'un bir sandıkla denize bırakılmasını örnek olarak verebiliriz.
Su, tarih boyunca karşımıza çıkan hem Türk hem de diğer milletlere ait efsanelerde ve dini kitaplarda kainatın özü olarak görülmüştür. Bedenen temizlenmeyi sağlayan, aynı zamanda ruhen de temizlenmeyi sağladığı inanılan suya yeniden hayat verme ve tıpkı Hristiyanlık inancında gördüğümüz Tanrı'nın isteklerinin yerine getirileceğine dair koşulsuz söz verme adına yapılan vaftiz işlemindeki gibi günahlardan arındırarak kutsama özelliği atfedilmiştir. İsa'nın Ürdün Irmağı'nda suya daldırılarak vaftizinin gerçekleştirildiği anlatılan kutsal kitapta yine suyun kutsallığına atıfta bulunarak şu cümleler kullanılmıştır. İsa vaftiz edildikten sonra hemen sudan çıktı. İşte gökler açılmıştı ve Yahya Tanrı'nın ruhunun bir güvercin gibi onun üzerine indiğini gördü. Ve işte göklerden bir ses dedi: "Sevgili oğlum budur, ondan razıyım." Genel anlamda yeniden canlanma ve doğumu simgelediği düşünülen su, Sargon ve Musa efsanesindeki gibi kahraman mitlerinde suya terk edilme anının büyük bir mücadele sonucu yeni bir hayatın başlangıcı olarak düşünülebilir. Bu eylem tıpkı bir ritüel gibi tekrarlanmıştır. Kahraman, kaderine terk edildiği sudan kurtulup çıkar ve Tanrı'nın yardımıyla büyük başarılar elde ederek saygı ve takdir gören bir insana dönüşür. Musa'nın Nil Nehri'ne, Kral Sargon'un Fırat Nehri'ne bırakıldığı andan itibaren saraydaki yaşamlarından yetişkinlik hayatına atılıp bir lider konumuna gelene kadarki sürece dair elimize geçen kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Bu sürece dair yalnızca Sargon'un doğum efsanesi anlatılan çivi yazılı tabletten bahçıvanlık yaptığını biliyoruz.
Musa'nın çocukluk dönemi için Kur'an-ı Kerim'de Musa erginlik çağına gelip olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik, iyi davrananları böyle mükafatlandırırız şeklinde bahsedildiğini biliyoruz. Çocukluk dönemlerinin üzerinde çok fazla durulmamasının nedeni, ikisinin de olgunlaşıp kendini geliştirmesinin beklenmesi veya başlarına dilden dile aktarmaya değecek büyük boyutta olaylar gelmemiş olması olabilir. Efsanenin bu bölümü atlanarak bizi asıl hikayeye bağlayan bölümlerle, yani İştar'ın Sargon'a, onun hayatında yeni kapılar açacak ve kendisini bulmasını sağlayacak bir görev vermesiyle ve Musa'nın Tanrı'nın takdirini kazanıp kurtarıcı peygamber olarak görevlendirilmesiyle devam eder.
Eski Türk geleneklerinde de görebildiğimiz, Tanrı tarafından seçilip lider olarak görevlendirilen ve kut anlayışı olarak adlandırılan kahraman tipolojisi, dünyanın hemen hemen her yerinde ortaya çıkan efsanelerde yaygındır. Sargon için doğum efsanesinin yer aldığı tablette, bahçıvanken İştar bana sevgisini verdi ve 56 yıl krallık yaptım ifadesiyle diğer metinlerde yer alan Sargon, Akad kralı, Tanrıça İnanna'nın vekili, dünyanın kralı Tanrı An'ın kutsanan rahibi, toprakların beyi, Tanrı Enlil'in yönetici eli, valisi ve Enlil çatık kaşları kişi, cennetin boğası gibi yıkıp geçtikten sonra toz duman içerisinde güçlü bir boğa gibi Uruk lordunun evini yıktı. Ve sonra Enlil, Akad kralı Sarrukin'e kuzeyden güneye egemenliğini verdi. İfadeleri onun tanrıların takdirini aldığına dair örnek verilebilir. Aynı zamanda cennetin ve dünyanın en güzel surlarına yükseldim cümlesiyle Kültepe'den ele geçen tabletin göklerin en tepesine elimle dokundum cümlesi onun tanrılar makamına çıkmış olduğuna yaptığı bir imadır. Musa içinse hem İslami kaynaklarda hem de Tevrat'ta yer alan Tur Dağı'nda olduğu esnada Tanrı'yla yaptığı konuşma ve bunun üzerine kendisinin peygamber seçilmesi örnek verilebilir. Verdiğimiz örnekler tanrılar tarafından seçilen, desteklenip korunan kahramanların halkı tarafından Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görülmesini sağlamıştır. Tanrı'ya yakın olan ve sıradan olmayan kahramanlar bu sayede saygınlık kazanmıştır. Sargon, Tanrı ile halk arasında bir köprü görevi gören ve devletini daima ileriye taşıma adımlarında bulunan bir kahraman olmuştur. Her ne kadar güçlü ve kaynaklarda korkulan kral imajı çizse de, kendi halkına karşı merhametli ve yardımsever bir çizgide olduğu söylenilebilir.
Musa ve Sargon mitleri, coğrafi ve kültürel farklılıklara rağmen şaşırtıcı derecede benzer yapılar barındırarak ortak bir arketipi temsil eder. İki figür de tanrıların takdiriyle seçilmiş, doğumlarından itibaren sıradan insanlardan ayrılmış ve kaderlerini belirleyen mucizevi olaylarla şekillenmiştir. Rahibe veya kutsal bir kadın tarafından gizlice doğurulmaları, bir sepet içinde nehre bırakılmaları, tesadüfi olmayan bir şekilde saray çevresine ulaşmaları ve sonunda halklarını kurtaran liderlere dönüşmeleri bu iki anlatıyı neredeyse aynı efsanevi kalıbın varyasyonları haline getirir. Bu benzerlik sadece bireysel kaderin değil, aynı zamanda toplumların kolektif hafızasında tanrısal seçilmişlik düşüncesinin nasıl evrenselleştiğini de gösterir. Sargon'un efsanesiyle Musa'nın kıssası tarihin farklı dönemlerinde yeniden yazılmış aynı anlatının izlerini taşır.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.